Bugün on dokuz Nisan iki bin yirmi Stockholm Fridhemsplan'dayız. Bugün İsveç'teki vaka sayısı beş yüz altmış üç, ölü sayısı yirmi dokuz olarak belirtildi. Ee, bugün sizinle televizyon kanallarında haftalardır ya da daha doğrusu aylardır gördüğüm yanlış kelime yazımıyla alakalı konuşmak istiyorum. Ee, önümdeki size göstermiş olduğum, e, küçük line'larda, çizgilerde, e, televizyon kanallarında en fazla rastladığımız hata buydu aslında, pik noktası. Ee, burada ve burada sürekli büyük puntolarla ve, e, yanlış bir terim kullanımıyla pik yazıyorlar. Ee, bunun olayı da şu aslında. Pik normalde bizim İngilizce'de bildiğimiz olarak pik şeklinde yazılmakta. Kendisi İngilizce bir kelime. Ee, bunun dışında Google'ladığımız zaman da pik kelimesinin diğer anlamlarını da size okumak istiyorum burada. Normalde pik diye yazıldığı zaman, belki şu an kameradan dolayı zoomlayamayabiliriz ama yine de sırayla size okumuş olacağım. Ee, pik sanayi terimlerinde dökme demir anlamına geliyor. İtalyancadan geçen pik kelimesi de, e, gemi terimleri için kullanılıyor. Latinceden geçen de oyun terimidir. Maça anlamında kullanılmakta. Yani pik kelimesinin Türkçe'de tepe noktası ya da zirveye ulaşmakla alakalı televizyon kanallarında yazıldığı gibi bir anlamı yok. Yine T D K'ya baktığımız zaman, Türk Dil Kurumu'nun sitesine baktığımız zaman yine pikin zirveye ulaşmak ya da tepe noktası oluşturan bir terim anlamına geldiğini görmüyoruz. Bunun dışında tepe noktası ya da zirveye ulaşmak nedir? Genellikle grafiklerin ister lineer, ister parabolik, isterse, e, algoritmik artan grafiklerin en yüksek ulaştığı nokta, en, e, en, e, tavanı vurduğu noktaya tepe noktası ya da pik noktası denmekte. Bunu televizyon kanallarında eğer tepe noktası ya da zirveye ulaşacak olduğu nokta ne zaman olur şeklinde sorulsa aslında daha doğru bir terim kullanımı olduğunu görmüş olacağız. Ama bunu sürekli bir şekilde, daha doğrusu bir aydır bütün televizyon kanalları, yani neredeyse Türkiye'den izlemiş olduğumuz bütün televizyon kanalları pik noktası şeklinde yazmakta. Terimin yanlış olduğunu düşünüyoruz. Bunu düzeltirseniz de çok mutlu oluruz. İyi günler.